Merhaba sevgili kovalar. Bugün 10 Eylül Salı, Mars günündeyiz. Bugün insan ilişkilerinden biraz uzak durup kabuğunuza çekilmek isteyebilirsiniz. Amacınız biraz kafanızı dinlemenin yanında belli bir gelişmeyi sakince zihninizde tartmak da olabilir. Tamamen arka planda durmamaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Eylül Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Günün ilk saatlerinde Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Bu nedenle sabah saatlerinde kendimizi daha iyimser, neşeli, mutlu hissedebiliriz. Manevi ve ruhsal konular bugün biraz daha öne çıkabilir. Ailemiz ve sevdiklerimizle ilgilenmek, yardım faaliyetleri yapmak için uygun bir gündeyiz. Öğlen 12.22'de Ay Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek ve gün boyu boşlukta kalacak. Karşı cins ve otorite kavramları ile ilişkilerimiz bugün daha olumlu ve verimli ilerleyebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.